Herkese selamlar. Ben Fehmi Uyar nokta net'in editörü. Bugün sizlerle JavaScript eğitim setimizin otuz üçüncü dersiyle birlikteyiz. Geçen ders date nesnesini görmüştük. Şimdilik date'i siliyorum. Bu bölüm array'lere geçeceğiz. Array dizi demek Türkçesi. Fakat bunu Türkçe'ye çevirmenin bir anlamı yok. Bunu mesleki bir terim olarak kullanın. Array deyin. Array seri demek, dizi demek. Hemen bir seri yazalım. Diller adında bir dizi yazacağım. Bakın langs diyelim. Language'in kısaltması İngilizce. Diller diyorum şurada kısaltma, kısaltma olarak tabii. Bunu hızlandıracağım. Hızlı hızlı yazayım. İçindeki eleman, elemanları ondan sonra anlatmaya başlarız. Evet, dizimizi oluşturduk ve içerisine elemanlarımızı yazdık. Bunların her biri indeks sıfırdan başlamak üzere. Bakın dizilerde indeksler sıfırdan başlar. Sıfırıncı eleman, birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci ve dokuzuncu eleman. Tabi sıfırdan başlamak koşuluyla. Sıfırdan başlattığımız için, yoksa normalde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane elemanımız var. Nasıl yazdıracağız? Direkt length diyerek değişkenimi burada çağırıyorum. Dizi değişkenimi çağırıyorum. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Gördüğünüz üzere hepsini yan yana bastırdık. Bakın sıfır bir dizideki ilk öğedir. Yani diyor ki indeks, diziler indeks numaralarıyla numaralandırılır. İlk indeks sıfırdan başlar. Birinci eleman sıfırdır, ikinci eleman birdir, üçüncü eleman ikidir gibi gider. Bakın bir ikinci sırada. Array dizileri sıfır ile başlar. JavaScript ile array'in adını yazarak array'in tamamına erişebilirsiniz. Evet, sadece array'in ismini yazdık ve tamamına eriştik. Array'ler nesnelerin özel bir türüdür. JavaScript'te type of operatörü array'ler için object döndürür. Bakalım bunun türü neymiş? Türü object. Gördüğünüz gibi array'ler birer nesne olarak kabul ediliyor JavaScript'te. Array'lerin öğelerine erişmek için sayıları kullanır. Ne demek istiyor? Örneğin ben sıfır, bir, iki, üç, dördüncü elemana ulaşmak istiyorsam bakın şu şekilde length dört demeliyim. Gördünüz mü? JavaScript'te ulaştım. Nasıl ulaştım? Niçin beş demedim? Çünkü sıfırdan başlıyor. İlk eleman sıfırıncı indekstir. Bakın birinci indeks, ikinci indeks, üçüncü indeks, dördüncü indeks. Dördüncü indeks çağırdığımda bana JavaScript'i verdi. Nesnelerin, nesneler öğelerine erişmek için ise isimlerini kullanır. Yani diyor ki nesnelerde nasıldı bu durum? Hemen onu bir hatırlayalım.
Şu şekilde bir nesne yazdık. Diyoruz ki nesnelerin ismine nasıl ulaşılır? Hemen geliyorum. Mesela P C diyorum. Nokta. Bakın görüyor musunuz? Burada örneğin processor seçeyim. Bakalım bana ne verecek. Gördüğünüz gibi Intel yazdı. Burada kastettiği o nesnelerin öğelerine erişmek için isim kullanılıyorken, nokta ismi veriyorken dizilerde durum bu böyle değildir. Fakat hatırlıyorsanız nesnelerde farklı bir yol daha vardı. Şöyle bakın. Şu yöntemi de hatırlarsanız ikinci yöntem bu. Bakın yine doğru bir şekilde çalıştı. JavaScript değişkenleri nesneler olabilir. Array'ler özel nesne türleridir. Bu nedenle aynı array'de farklı türde değişkenlere sahip olabilirsiniz. Bir array'de nesneye sahip olabilirsiniz. Bir array'de fonksiyona sahip olabilirsiniz. Bir array'de array'e, yani dizi içinde diziye sahip olabilirsiniz. Bunları önümüzdeki derslerde detaylandıracağım. Şimdilik bunları detaylandırmıyorum. Ama gördüğünüz üzere bakın aslında dizilerle nesnelerin ilişkisi buradaki gösterim yolundan bile belli oluyor aslında. Bakın görüyorsunuz. Diyor ki array özellikleri ve metotları. Bakın bir tane array tanımlamış sıfır. Yani ilk elemanı date now. Bakın bir nesne atamış. İkinci elemanına bir fonksiyon ataması yapmış. Üçüncü elemanına da my books dediği, benim kitaplarım dediği bir tane daha dizi oluşturmuş. JavaScript array'lerin asıl gücü dilin içine gömülen array özellik ve metotlarından alır. Bir array'in length özelliği bir array'in uzunluğunu, yani array öğelerinin sayısını döndürür diyor. Hemen geliyorum, diyorum ki length nokta length. Bakalım ne, ne kadar döndürecek görelim. on döndürdü. Neden? Çünkü bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane elemanımız mevcut. Gerçekten de on tane elemanımız olduğunu bize length özelliğiyle bildirmiş oldu. Bir array'in içinden geçmenin en iyi yolu for döngüsü kullanmaktır. For bir döngüdür. Bunu önümüzdeki derslerde elbette size anlatacağım. Fakat burada diziye ulaşmanın en kolay yolunu size göstermiş olayım. Text yazıyorum. I değişkeni. İki tane değişken bildiriminde bulunuyorum. Ve hemen geliyorum ki diyorum ki text'te bir underlist ataması yapacağım diyorum. Tamam. Hemen geliyorum, for döngümü açıyorum.
Şimdi bakın burada ne yapıyorum biliyor musunuz? Bir under list açtım. Şurada da kapattım. Tabi bakın artı operatörü ne yapıyor? Buradaki tüm de içeriğine attığımız değerlere ek olarak şunu da içerisine at diyoruz. Bakın toplayarak gidiyor. Yani içine bu string'i birleştiriyor. Şimdi bakın ben i değişkenime dedim ki bu sıfırdan başlasın. I küçüktür length nokta length. Nedir bu? Aslında yukarıda da size gösterdim. Aslında on. Neden on yazmıyoruz? Çünkü bizim gelip burada dizimize bir tane daha eleman ekleyebiliriz. İkide bir gelip burada düzeltme yapamayız. Sürekli buraya on bir, on iki yazamayız. Buraya arttırdıkça burası otomatikman length nokta length'ten kodu otomatikman alacak. Diyecek ki on bir olmuş, on iki olmuş. on şimdilik şurası. Bakın ilk sıfır ya küçük ondan evet şartı sağlıyor. O halde şartın içerisine giriyoruz ve bir li açıp bakın length diziye ulaşmanın yolunu az önce ben size gösterdim. Mesela buraya length dört dedik ya, JavaScript'te aldık. Şimdi i kaçsa onu alacak. I kaç şu an? sıfır. Length sıfır. sıfırıncı indeks numaraya sahip array'i aldı. Ha, nedir o? P H P. Bunu aldı. Sonra geldi. I kaç oldu? bir. Şu an arttırma işlemini buradan yapıyoruz. i'yi bir arttırıyoruz koşul gerçekleştirdiği için. Geldi i bir. bir küçük müdür ondan? Evet. Yine buraya gelip bir, birinci indeks numaralı dizi değişkeni alacak. Sonra iki. iki küçük müdür ondan? Evet. Yine alacak ikiyi. Sonra arttıracak. üç, dört, beş. O öyle gidecek. Görüyor musunuz? Burada bir list oluşturdu ve hepsini for değişkeniyle bir kere de yazdırdık. Gelip ikide bir şuraya. Şöyle göstereyim ben size. Gelip buraya ikide bir length sıfır artı length bir falan yazmadık. Buna gerek duymadık. Bir kere for döngüsü oluşturduk. Kodu otomatik kendisi tekrarlandı. Bizim koşulumuz bitinceye kadar kodu tekrarlamış oldu. Bir array'e yeni bir öğe eklemek için en kolay yol push metodunu kullanmaktır. Push itmek demektir İngilizce'de. Yani benim bildiğim ilk anlamı bu. Fakat ilginç bir şekilde mesleki bir terim olarak yazılım dünyasında push her zaman eklemek anlamında kullanıyor, kullanılıyor. Ben de hemen geliyorum. Şunları siliyorum. Bir fonksiyon yazacağım. Ekleme işini buradan yapacağım. Bakın add diye bir fonksiyon oluşturuyorum. Niçin bunu seçtim? Addition eklemek demek İngilizce'de. Bu yüzden bu ismi seçtim. Bakın burası kod değil. Buraya eklemek, ekle gibi bir isim Türkçe verebilirsiniz. Tabii Türkçe karakter kullanmadan. Ben de bu tür isimleri İngilizce vermekten yanayım. Size de bunu öneririm. Bakın length nokta hemen bakın metodum geldi. Push diyorum. Bir tane daha yazılım dili ekliyorum ve diyorum ki bootstrap bootstrap dört diyorum.
Bu yazılım dilini de eklemiş olacağız. Hemen şöyle gelelim. Şuraya langs diyorum. Diller. Şuraya da langs diyorum. Hemen şurada bir buton yapıyorum. Ekle dediğimizde bu fonksiyon çalışacak ve bir tane daha eleman push edecek, ekleyecek. Ve burada da göstermiş olacağım. Fakat bu çalışmayacak ilk önce. İlk önce biz normal dizimizi göstereceğiz burada langs'le. Daha sonra ekle butonuna tıkladığımızda bu fonksiyon çalışacak ve ekleme işlemini yapacak. Kafanız karışmasın diye bunu en sona da ekleyebilirim bakın. Bakalım ekleme işlemini yapacak mı? İlk başta bakın P H P ile bakıp C S S üç ile biten bir diller dizimiz var. Bu serimize Bootstrap'ı ekleyeceğiz. Bakalım ekleyecek mi? Add diyorum, bakın ekledi. Tekrar add diyorum yine. Ben buraya tıkladığım sürece ekleyecek bakın. Tıklıyorum ekliyor, tıklıyorum ekliyor. Gördünüz mü? Ekleme olayında bir sıkıntı yok. Bakın ne diyor? Diyor ki yeni öğe length özelliğini kullanarak da bir array'e eklenebilir diyor. Ne demek istiyor? Push'u değil de bunu nasıl kullanacağım? Ben geleceğim diyeceğim ki bakın. Hemen şu Bootstrap dörtü alayım. Bakın. Length nedir bizim dizimizin uzunluğu? Length nokta length'i değil mi? on. Gelecek onuncu indisime bakın onuncu indisime bir şeyler ekleyeceğiz. Mesela ne diyelim? MySQL diyelim. Şimdi bunun mantığını anlatacağız. Bakalım ilk önce bir ekleme işlemini yapıyor mu? Bakın. bir, iki, üç. Bakın ben tıkladıkça ekliyor MySQL'i, görüyor musunuz? Sorunsuz bir şekilde çalıştı. Nasıl çalıştı? Şimdi bakın benim şu an indis numaralarım kaç? Şu P H P sıfırdan başlıyor ya. Hemen şöyle göstereyim size. P H P sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Dizimi böyle bir indeks numarası var. Niye sıfırdan başladım? Çünkü P H P sıfır, A S P nokta net bir, J S P iki, Node J S üç, JavaScript dört, Angular J S beş, React J S altı, Vue J S yedi, H T M L beş sekiz, C S S üç dokuz. Yani sıfırdan başladığı için in-, indeks numaramız, dizinlerimiz sıfırdan dokuza kadar aslında şu anda var. Fakat length nokta length ne yapıyor? Bize kaç tane eleman olduğunu söylüyor. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane eleman var. Yani aslında şurada on. Burası on olduğu için ve benim onuncu dizinim olmadığı için geliyorum diyorum ki on numaralı dizine de bunu ekle.
Sonra ona ekli, ekliyor şurada bakın. Hemen ekletelim. Bakın ona ekledi. Artık benim şurada MySQL'imde var. Değil mi? O halde dizin numaram kaç? Dizin en son kaçla bitiyor? on'la. Peki benim normal eleman sayım kaç oluyor? on bir değil mi? Artık burası on bir. Görüyor musunuz? Yani bir dizinin uzunluğunu indis numarası olarak verirseniz, dizin numarası olarak verirseniz bu son en sonki eleman olarak algılanıyor ve o en sonki elemana bir şeyler ekleyebiliyor oluyorsunuz. Ya burayı inşallah anlatabildim ya. Burası önemli bakın. Ben o buraya şu anda on eleman var. on bir eleman var ve şuraya on bir yazacak. Ve on bir eleman olduğu için sıfırdan başladığı için indeks numarası aslında on, şurası on indeks olarak. Bakın şöyle göstereyim size. Şu sıfır, şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, şu beş, şu altı, şu yedi, şu sekiz, şu dokuz, şu on indeks numarası olarak. Tamam, eleman olarak şu an on bir tane elemanımız var. Bakın şu an on bir elemanımız var fakat on en sonki indeks numarası on. Eleman sayısı on bir olduğu için her zaman indeks numarasından bir fazla olacağı için her zaman en sona ekleme işlemi yapacaktır. Şu anda on bir oldu. Şuraya bir tane daha eklersem dizin numarası en son kaçta bitecek? on birde. Fakat eleman sayısı kaç olacak? on iki. Yani her zaman burada dizinin uzunluğunu yazarsanız en sona eklemiş olacak. İnşallah anlatabilmişimdir. Yüksek indeksli öğeler eklemek bir array'de tanımlanmamış delikler oluşturabilir. Tabi bunu önümüzdeki derslerde işleyecek. Bu şu demek. Ya diyor ki sen burada bin iki yüz elli bilmem ne falan indekse kadar gidersen diyor. Arada bir boşluk, bir kayma, bir unutkanlık bir şey yaparsan array'de tanımlanmamış deliklere sebep olursun diyor. JavaScript'te array'ler numaralı dizinler kullanır. Bu da nesne ve array arasındaki farktır. Yani diziler şöyle ulaşılıyor. Mesela şuraya altı diyeyim ben. altı dedim, çalışmadı. Niye? Çünkü fonksiyonun içerisinde bunu yaptık. Bakın React J S. Dizilere şöyle indeks numarasıyla ulaşılırken nesnelere nokta isim diyorduk. Mesela neydi az önce size verdiğim örnek? Örneğin processor.
Gibi. İşlemci. Evet, JavaScript'te array'ler numaralı dizinleri kullanır. Bu da nesne ve array arasındaki fark dedik. Tamam. JavaScript'te nesneler adlandırılmış dizinler kullanır. Nesne ve array arasındaki fark. Evet. Nesnelerimiz isim kullanıyor. Array'lerimiz number yani sayı kullanıyor. İndeks numarası kullanarak onlara erişebiliyoruz. Ama nesnede isimle erişiyorduk. Az önce P C örneğini verdiğim gibi. Bu derslik bu kadar yeter. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.